Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel kapattım sizler için. Ekim ayına özel aile falı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili terazi burcu olan arkadaşlarım. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi fincanımın arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir de melek mesajı çekeceğimi de şimdiden söylemek isterim. Evet, herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz. Şimdi şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim efendim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. Şimdi sevgili terazi burçları, öncelikle e, çok güzel şöyle, yani fincanı açtığımızda bakın gördüğünüz gibi bütün sıkıntı gitti. Yani sizin evet hali hazırda belli ki bir aile probleminiz var ama büyük bir kısmını da e, Ekim ayı ile birlikte atacaksınız. Büyük bir kısmı da gidecek. yüzde yüzü biter mi? Şimdi yüzde yüz bütün sıkıntılar, bütün sorunlar biter demek açıkçası biraz polyanacılık olur. Bunu söyleyemem fakat <coughs> çok özür dilerim. E, ciddi oranda rahatlayacağınızı söyleyebilirim. Özellikle maddi olarak bir sıkıntı yaşıyorsanız, e, ailede böyle bir problem varsa, parasal bir sıkıntınız varsa, e, bu bakın ciddi oranda hafifleyecek. Artık ailede birileri yeni bir işe girişebilir. Bu siz de olabilirsiniz elbette. Çalışmayan biri varsa iş bulabilir, iş arayan biri varsa e, bir yerden teklif alabilir gibi e, ya da böyle beklediğiniz miras, nafaka, tazminat böyle bir durumunuz varsa bu çözülebilir. Yani Ekim ayında maddi olarak, aile olarak rahatlıyorsunuz. Bunu net olarak söyleyebilirim. Manevi olarak sizin kendinizin atmak istediğiniz, bakın e, omuzlarınızdan atmak istediğiniz bir yük var gibi. Allah'ın izniyle bundan da kurtuluyorsunuz. Yani belki fazladan bir sorumluluğunuz var. Örneğin evlisiniz, eşinizin e, ailesinden birilerine bakmak zorundasınız. E, artık Ekim ayında size yardımcı olacak, yardımı dokunacak başka insanlar da olabilir ve siz bu sorumluluğu yüzde yüzünü almaktan kurtulabilirsiniz. Bunu tabii ki sadece örnek olarak verdim. Bu bambaşka bir şey de olabilir. Belki işte ailede tek çalışan sizsiniz. Artık başka bir de işe girecek ve maddi olarak rahatlayacaksınız. Bu dolayısıyla sizde manevi de bir rahatlığa sebep olacak. Böyle bir durum da söz konusu olabilir ama omuzlarınızdaki bir yük hafifliyor. Ee, Ekim ayı ile birlikte diyebilirim sevgili terazi burçları. Bunun yanı sıra bakın kafanızda bir soru işaretiniz varsa aileden biriyle ilgili, örneğin çocuğunuz vardır. Ya bir konuda bana yalan mı söylüyor, bir şey mi benden gizliyor, benden bir şey mi saklıyor diyorsunuzdur. Bu soru işareti Ekim ayında Allah'ın izniyle aydınlanır. Ya da evlisinizdir, eşinizin bir şey gizlediğini düşünüyorsunuzdur. Belki bir konuda size yanlış bilgi verdiğini düşünüyorsunuzdur. Bu soru işaretiniz aydınlanır. Bu tabii ki benim hani eş, evlat verdiğim örnek. Bu anne olur, baba olur, kardeş olur. Böyle kafanıza takılan bir mesele varsa, sizin kafanızda soru işaretine sebep olan bir durum varsa Allah'ın izniyle aydınlanıyor sevgili terazi burçları. Bu anlamda da tabii ki rahatlıyorsunuz. Bakın bereket var. Hani adeta bakın sanki böyle bir şemsiye var. Şemsiyeyi açmışsınız. Ee, hani rahmet yağıyor ve hani o kadar fazla yağ- yağıyor ki maşallah diyelim. Ee, artık şemsiye açıyorsunuz. Yani gerçekten bir rahmet, bir bereket durumu söz konusu olacak. Hem sizin hem ailenizin üzerinde Ekim ayında, ki bu arada terazi burçlarının doğum günleri de geldi. Şimdiden hepinizin doğum günü de kutlu olsun. İyi ki doğmuşsunuz, iyi ki varsınız sizler. E, zerafetin temsilcileri olarak iyi ki e, bizimlesiniz sevgili teraziler diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken yine her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını, olamadığını da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu noktada ne diyorum ben hep? Bilen arkadaşlar mümkünse yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Eski aboneler yeter artık be kadın, her videoda aynı şeyi söylüyorsun diyordur eminim ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için hep aynı hatırlatmayı yapıyorum ve tabak akarken yapıyorum ki sizlerin de vaktini çalmayayım. Açıkçası biraz daha aksın istiyorum. Şu kalan sıkıntı da gitsin istiyorum ama daha fazla da akacak gibi durmuyor. Şöyle herkes gördüyse yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Dediğim gibi şu sıkıntı da bir gitsin istedim ama kalıyor maalesef. Başta da söylemiştik. Evet, büyük oranda sıkıntınız hafifleyecek ama yüzde yüzü zaten e, bitemez. Yani aslında insanın hayatında yüzde yüz sıkıntı hiçbir zaman bitmez. O misal e, yine böyle ufak tefek bazı problemler kalacak ama sıkıntınız ciddi oranda hafifleyecek. Bunun müjdesini verebilirim. Bunun yanı sıra bakın Bu sizde neredeyse her e, falınızda çıkıyor. Yani içeriği ne olursa olsun sizin için dua eden birisi var sevgili teraziler. Bakın ya birinin gerçekten böyle e, çok gönlüne yer etmişsiniz. E, belki yaptığınız iyiliklerin karşılığı olarak bir dua bu. Bilemiyorum ama gerçekten biri sizin için dua ediyor ve bu kişinin duaları çok makbul. E, ve hatta şunu bile söyleyebilirim. Bazı şeyler daha kötü olacakken, daha kötüye doğru giderken bu kişinin duaları sayesinde böyle e, sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Daha büyük problemler yaşayacakken o sıkıntı daha büyük bir probleme dönmeden bu kişinin duaları sayesinde sanki önü kesiliyor. Yani bu kimse hayatınızda var olan ki aile falında çıktığına göre aileden birisi olma ihtimali çok yüksek. Ee, bu kişiye dört elle sarılmanızı tavsiye ediyorum. Siz zaten kim olduğunu eminim ki tahmin ediyorsunuzdur. Şimdi bunun yanı sıra e, kalabalık ortamlarınız da olacak. Belki böyle ailece katılacağınız düğünler, davetler, e, nişanlar, e, mevlütler. Böyle kalabalık ortamlar olacak. O kalabalık ortamlarda yine yıldız gibi parlayacaksınız efendim. Bunun da altını çiziyorum. E, fakat bazı tabii ki dedikodulara ve negatif enerjilere de maruz kalma olasılığınız yüksek. Ee, özellikle negatif enerjiden mutlaka kendinizi koruyun, korumaya çalışın. Bu arada negatif enerji demişken hemen kısacık bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Benim birebir yaptığım nazar çalışmaları, ilişki şifalandırma, sevgi bağı, dişil enerji arttırma gibi çalışmalar var. Ve çok güzel sonuçlar aldığımız çalışmalar bunlar. Meditasyon çalışmaları, büyü vesaire asla değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu çalışmaların geri dönüşlerini ben Telveci Kız Instagram hesabımda paylaşıyorum. Ee, oraya da göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz. Ve bu çalışmalarla ya da bu çalışmalardan biriyle ben de ilgileniyorum diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden e, benimle iletişime geçebilirsiniz. E, biliyorum böyle fallarda başka şeylerden bahsetmemi sevmiyorsunuz ama benim de yaptığım işleri anlatabileceğim tek alan burası olduğu için beni dinleyen, bu kısmı atlamayan herkese ekstra teşekkür ediyorum. Dediğim gibi negatif enerjilerden kendinizi koruyun. Çünkü yıldız gibi parlayacaksınız. Bunun yanı sıra tabiri caizse biri size e, bir konuda zarf atabilir. Belki ağzınızdan bir laf almak için, yine o kalabalık ortamlardan bahsediyorum. Belki bir konuyla ilgili sizi bir dedikoduya çekmek için bir zarf atabilir. Ee, bunun da bunu bu kişiye de fırsat vermeyin. Yani bunun da bir şekilde önüne geçin. Ayrıca son olarak iki farklı güzel haberiniz var. Yine sizi ve aileyi ilgilendiren Ekim ayında E, iki haber de sizi çok sevindirecek gibi görünüyor diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi melek kartlarımı sizler niyetiyle karıştırmaya başladım ki bu kartlarımın enerjisini yüzde yüz sevdiğimi ve güvendiğimi her fırsatta söylüyorum. Artık siz de çok seviyorsunuz. Bakalım Ekim ayı için melekler size nasıl bir mesaj verecekler. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olun ve hemen şöyle melek mesajınızı çekeyim efendim. Kartınız elimde. Hazırsanız meleklerin size mesajına bakıyorum. Bir mucize bekle diyor size melekler. Harika bir kart. Herhalde gelebilecek en güzel kart diyebilirim. Çok seviyorum. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle diyor. Şimdi neyse arzunuz, isteğiniz, dileğiniz, aileyle ilgili ya da şahsınızla ilgili, o konuyla ilgili bir mucizeye açık olun. O enerjiyi hayatınıza çekin. Ekim ayı sizin ayınız efendim. Ekim ayı sizin doğum günü ayınız zaten. Tekrar iyi ki doğmuşsunuz diyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin. Hem de aramızdaki alma verme dengemizi sağlamış olun. Ve belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyerek, burada olan herkese teşekkür ederek <clears throat> bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.